<laughs> Ay harikasın vallahi.
Ay ay. Nasıl güzel günler idi o günler. Bilir misiniz, iyi ki hatırlattınız. Ben de bozacının gelmesini böyle saatlerce otururdum camın kenarında beklerdim.
Ben de uykudan uyanırdım bozacının sesiyle. Hemen anneciğime boza aldırırdım. Ondan sonra da bütün gece karın ağrısından uyuyamazdım. Bir de annemin şeyini hatırlıyorum. Bol şekerli kabak tatlısını.
Böyle bir de bolca üstüne böyle kaymak koyarlar idi.
Ay nereden aklınıza geldi madam? Kaymaklı kabak tatlısı. Nereden hatırlattınız şimdi? <laughs>
Ah ne güzel günler idi, ne güzel. Ay ay.
Madam ben şimdi bir müşterimle buluşacağım. Yani bir tanısanız çok seversiniz. Bu kadar hoş sohbet, bu kadar tatlı bir insan olamaz. Gelmek ister misiniz?
Ah beni affedin, İnşallah başka bir zaman tanışırız. Bilmiyorum nedendir böyle mevsim dönüşü müdür nedir? Böyle sürekli bir uykum var, uyuyasım gelir. En güzeli ben birazcık dinleneyim.
Tamam madam. Siz buyurun istirahat edin. Hadi ben fazla geç kalmam.
Teşekkür ederim. Güle güle. Güle güle Cevdet Beyciğim, güle güle.
Hoşça kal madam. Hadi. Eyvallah. <laughs> Hay Allah.
Oh. Mutfaktan da mis gibi kokular geliyor. Kolay gelsin Marika abla. Ne yemek yapıyorsun?
Cevdet Bey'e kabak tatlısı yapıyorum. O çok seviyormuş.
Abla yardım edecek bir şey varsa biz de el atalım ya. Var mı başka bir şey?
Ben el attım zaten Marika abla.
Bak çocuklar şimdi pataklayacağım sizi ama. Haydi dışarı, haydi dışarı, dışarı dedim size.
Abla yalnız kabağın şekeri biraz fazla olmuş gibi.
Cevdet Bey öyle seviyormuş ama. Hadi sana ne, sana ne?
Bir ceviz alayım mı abla?
Gel, aç ağzını bakayım. Aç çocuğum. Hadi yürü, yürü, yürü. Buyurun Cevdet Beyciğim.
İyi akşamlar madam, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hani bana biraz uzanıp dinleneceğim demiştiniz?
Evet, uyumadım, sizi bekledim.
Beklediniz ama madam, yoruldunuz.
Olsun, sizi beklemek de çok güzel. Ama biliyor musunuz Cevdet Beyciğim, size çok güzel bir sürprizim vardır.
Sürpriz?
Evet.
Çok merak ettim şimdi.
Siz buyurun oturun, ben hemen getiriyorum.
Merak ediyorum, sürpriz neymiş acaba?
Evet. Efendim buyursunlar.
Aa! Gözlerime inanamıyorum. Kaymaklı kabak tatlısı.
Evet.
Siz bir harikasınız madam. Siz bir harikasınız.
Madam bu ne? Tıpkı çocukluğumdaki annemin yaptığı kabak tatlısı.
Gerçekten mi dersiniz?
Evet.
O zaman onu bitirin, ben şimdi yenisini getireyim.
Ama madam hepsini yiyemem. Biliyorsunuz benim şekerim var.
Ya.
Bu kadar, ancak bu kadar. Daha sonra yesem madam. Ellerinize sağlık ama nefis olmuş madam. Çocuklar nerede?
Ay çocuklar uyuyorlar. Oo.
Nasıl, alışabildiler mi eve?
Alışmazlar mı? Ben onların anne yarısı sayılırım. Ah kuzularım onlar benim, kuzularım.
Madam ben de kendimi çok yorgun hissediyorum. Hadi şunu dolaba koyalım da.
Hadi yatalım o zaman.
Ay ne kadar güzel olmuş madam.
Oh, tesbih de elinde. Ver bakalım Selami Paşa. Az da biz çevirelim senin tesbihini. Oh. Hadi bakalım. Uykularımı kaçıran tatlı seni yemem lazım. Seni yemem lazım. Tepside duracağına midemde durman lazım. Ah, gel bakalım.
Oh. Çok güzel yapmışsın Marika abla. Ah. Tepsi boş. Mide dolu. Keyifler yerinde. Oh, ben artık bu gece var ya rahat rahat uyurum. Hesabı da artık Selami Bey ödesin. Artık mutfak komiserine kendisi verir ifadesi. Oh. Şşş, Selami kalk. Kalk lan. Kalk hadi kalk kalk kalk. Koca kabak tatlısını gömmüşsün gecenin bir vaktinde ya. Ne yapıyorsun sen kardeşim ya? Aç gözlü şey. Kalk hadi.
Kazım, at ağızlı mısın oğlum sen? Ne kabağı ne tatlısı, git yat sıbar lan. Manyak mıdır nedir ya?
Ne diyorum, ne diyorum lan? Koca koca kabağı gömmüşsün diyorum. Ne diyeceğim ya? Ya Selami utanmadan bir de yalan söylüyorsun ha. Olay mahallinde iz bırakmışsın oğlum. Tesbihini buldum ben senin, tesbihini. Ne yapacağım ben şimdi? Canım kabak tatlısı çekti, yiyecek bir gram bir şey yok aşağıda. Çok insafsızsın ha. Kalk.
Kazım, bak gece olmuş saat bilmem kaç. Allah belamı versin, ayağa kalkarsan var ya senin ağzını burnunu kırarım. Git lan yat sıbar.
Gel lan. Lan kabak istiyorsun, inanmıyorsun. Gel sana mutfakta göstereyim.
Oğlum ne yapıyorsun?
Gel lan. Geç terliklerine.
Oğlum dur.
Geç terliklerine.
Kazım.
Aman
Oğlum beni bir bırak.
Şevket Bey, ben bu ne gürültüdür böyle?
evet. Kazım'la Selami'nin sesi değil mi bu?
Galiba öyledir.
Ne kavga ediyor bunlar böyle?
Evet, gene kavga ediyorlar bunlar gecenin bu saatinde. Bu nedir Allah'ım bunlardan çektiğimiz?
Gel. Gel bak gel gel. Gel. Gel lan.
Oğlum bırak beni ya.
Gel. Selami. Bu ne?
Benim tespihimin ne işi var lan burada?
Ne demek lan benim tespihimin ne işi var burada? Hem suçlusun hem güçlüsün bunu buraya.
Ama çocuklar nedir bu gürültü canım? Ne oluyor?
Ya Marika abla bu Selami kabak tatlısının hepsini yemiş.
Hala yedi diyor at ağızlı. Oğlum senin ümüğünü sıkarım ha, benim canımı sıkma lan.
Yemiş bak, bu da yanında delil olarak buraya tepsinin kenarına bırakmış Marika abla. Benim akşam uyurken biraz karnım acıktı. Karnımın kazıntısını götüreyim dedim. Kabak tatlısı var diye düşündüm. Baktım kabak tatlısı kalmamış. Cevizlerine kadar yemiş bu Marika abla.
Ya evladım bu kabak tatlısı için mi kavga ediyorsunuz gece gece? Zaten size kalacaktı. Ben yiyemiyorum ki.
Ama ne? Ben size yeni baştan yaparım. Aa, bir kabak için kabak tadı verdiniz. Bu nedir bu kavga?
Hadi yataklarınıza hadi.
Marika abla Allah'ın aşkına ne diyorsun kurban olayım benim ne günahım var? Bu at ağzı yemiş işte hepsini besbelli benim üstüme atıyor. Ayrıca ben sana bir şey sorabilir miyim? Yani ben bunun hepsini yemiş olsam mide fesatından ölürüm ya. Siz buna bakmayın bunun midesi mide değil işkembe buna bir şey olmuyor.
Tamam artık uzatmayın. Yataklarınıza derim o kadar. O kadar. Ben yapacağım size.
Ulan Kazım.
Lan ne pis pis bakıyorsun suratıma ha? Şşş. Hem suçlusun hem güçlüsün. Gelmişsin bir de suçu bana atıyorsun.
O tespih benim canım. Çekmeye başlayınca haliyle role giriyor olabilirsin ama senin ağzını burnunu kırarım burada. Tamam mı? Git yat var. Senin o kabak kafanla tatlı yapacağım, dağıtacağım millete. Çekil lan.
Sen dua et oğlum. Marika ablam bir tepsi daha yapacak bundan.
Kırarım ağzını burnunu, yat lan. Hadi bakalım Kazım Efendi. Dönüp dolaşıp geleceğin yer abu hela. Ben sana yapacağımı biliyorum.
Oh. Oh, o ne ya? Ne oluyor ya? Of. Of çok fena. Of. Allah Allah. Çok kötü. Çok kötü.
Sana müstahak sana. Sana müstahak. Daha dur bakalım yeni başlıyoruz. At ağzına.
Oh. Çok çok fena. Oh. Of.
Aa, tabii tabii git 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 git. Oradaki ağacın altına.
Of ya. Ne yapacağım lan? Çok, çok fena ya. Oh şuraya gideyim. Of.
Püf, pis herif ya. Kazımcığım yavaş yavrum, yavaş. Sakin, sakin. Bu videoyu göstereceğim herkese, cümle alem görsün.
Oğlum çok adisin lan. Vallahi çok adi bir ibibisin lan sen. Ne yapıyorsun ya?
Aha, anlıyorum seni. Adilik yapana adilikten cevap veriyoruz kardeş biz. Ne oldu? Kabaklar kapak oldu mu? Ben bip koydum oraya, sen şahap onu.
Of. Anahtarlar sende mi lan? Sen yaptın değil mi?
Enektarlar. Ah enektar, bak görüyor musun? Hadi lan itiraf et, kabak tatlısını kim yedi söyle.
Ya ver gözünü seveyim ver ya. Ver. Çok oğlum çok müşkül bir durum lan. Ne yapacağım ben?
Söyle vereceğim, söyle vereceğim.
Ben yedim.
Duyamadım.
Kabağı ben yedim.
Duyamadım, bir daha söyle.
Ya sen abi kabağı ben yedim oğlum, altıma salacağım şimdi. Ver şu anahtarı. Aa, oh, aa.
Al lan al, al etrafa pisleme, at ağızlı al.
Ver, ver, ver. İbibik. Of, of.
Ya bu insanlar nereye yapacaklar tuvaletlerini ya?
Allah. Geldim.
Lan Kazım, sen göreceksin sen. At ağızlı. Evet agalar beyler, yılın filmini izlemek isteyen yamacıma doğru gelsin. Daha internete fragmanı düşmeden cebime geldi, uyandırıyorum net.
Ne oluyor lan?
Abi hangi film ya o?
Çok sanatsal kardeşim. Acayip bir şey. Böyle gişede büyük iş yapacak, ben güveniyorum şahsen. TR'de tek.
Kazım mı la o?
Aferin lan ta kendisi, yemin ediyorum gözlere bak nasıl net atıyor görüyor musun?
<laughs>
Ne yapıyor lan bu gece gece?
Onu da artık bir zahmet bu at ağızlıya sorarsın yüz yüze gelince canım.
Abi bildiğin bahçenin ortasında.
Yok artık.
Demek ki buradan ne çıkarıyoruz kardeşim? Alışmamış don durmuyormuş. Adam villada yaşıyor ama hala aynı Kazım. Oğlum şu elit semti, şu elit insanları nasıl rezil ediyorsun ya? Oğlum bahçenin ortasına...
Hiç. Abisini aç bakayım bir daha izleyeceğim.
Lütfen, lütfen. İzletmem gereken birkaç kişi daha var. O yüzden ben şöyle yalı yalı akıyorum aşağı doğru. Kendinize iyi bakın. Gördün mü? Lan Kazım.
Videoyu gönder la.
Atacağım atacağım bekle.
Alo, Seç Beğen Kast Ajansı mı acaba? Güzel, iyi günler efendim, merhabayın. Bize bir oyuncu lazımdıydı da. Kadın erkek fark etmez. Tecrübeli olmasından daha çok promosyonlu olursa bizim için daha iyi olur. Ben geçenlerde de bir tane almıştım. Şimdi iki tane alana bir tane bedavaysa ben bedava hakkımı kullanmak istiyorum. Ne? Ha? O, ne? Hanımefendi, hanımefendi. Müşteri memnuniyeti sıfır bakıyorum. Dil desen vallahi kürek gibi.
Fiyatlar da fahiş. Vallahi billahi sizinle çalışmayacağım, kusura bakmayın. Oldu. Size de iyi günler. Size daha kötü günler inşallah. Allah Allah, bu neymiş be ya? Aa, ben bu paraları Robert Redford'u getiririm be ya. Neydi, şuralarda bir numara daha vardı, ben onları arayayım bakalım. Ah İsmail, ah İsmail. Senin işin gücün önünden bıraktık bütün işi gücü bunlarla koşturuyorsun. Alo, gör görmezden gel kast ajansı mı?
Bu ne lan? Hırsız mı girdi oğlum bu dükkana? Allah Allah. Hiç hırsız girmiş gibi bir şekilde yok. Ortağım, canınız sıkıldığında sirtaki mi yapıyorsunuz yavrum siz? Bu ne lan, bütün bardakları kırmışsınız, manyak mısınız? Ne iş lan bu? Ne oldu burada?
Oğlum 5 dakika Ahmet abinin oraya gittim. Ne olmuş lan buraya? Lan kavga mı çıktı biz yokken?
Ne olmuş ya burada?
Ne bileyim aga, sen de mi görmedin lan?
Yo, ben bir şey görmedim.
Aga bu mahallede ya bir bardak düşmanı var ya da bize bir düşman var. Ama ben bu olayı çözeceğim, aydınlatacağım yani.
Tamam çözersin, çözersin. Hadi şurayı beraber bir temizleyelim.
Çekil lan. Şeva! Aga ne yapıyorsun?
He.
Ya ben dükkana geldim, dükkan içi tarumar olmuş kardeşim. Bardak çanak ne varsa kırmışlar etmişler, her yer bitik ya. Kim yaptı bunu gördün mü sen?
Yok kardeş vallahi görmedim. Ben müşteriye mal bırakıyordum. Şimdi de eve gidiyorum ya.
Allah Allah. Ulan nasıl bir şekilde bu lan? Şeytan mı oynuyor bizden? Kim yapmış olabilir bunu ya?
Kedidir ya.
Doğru dedin lan. Kedi. Ben nasıl düşünemedim onu? Kedi tabii ya. Şimdi hayvan geldi tabii, girdi dükkana, baktı kimse yok. İnceden bir model. Geçti tezgahın arkasına, kendime dedi bir bardak çay alayım. Çaydanlığı yapamadı onu patilerle, devirdi cangır cungur.
Bak hayvanla empati kurunca nasıl çözdün hemen mevzuyu. Bravo.
Geç lan dalganı. Geç bakalım. Bir tane yumurtan kırılsa mahalleye kaldırırsın.
La oğlum tamam bana ne atar gider yapıyorsun Allah Allah. Ben burada değildim diyorum. Allah Allah ya.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Doğru. Allah benim cezamı versin. Ben kimim ki zaten? Sen tüyoyu verdin, benim düşünmem gerekiyordu. Kedi dedin. Oradan benim yürütmem lazım onu. Allah benim belamı versin ya.
Ya amma lagaluga ettin ya. Ben burada değildim diyorum oğlum ya. Miço buradaydı. Miço'ya sor. Miço! Hah, oğlum neredesin sen?
Dükkandaydım ya usta.
Lan oğlum bak komşunun bardağı çanağı kırılmış. Senin haberi yok mu?
Onun bardağı kırılmasından ne yapabilirim ki yani ben?
Lan dükkandayım diyorsun, işin gücün yaygara ya, şey yapıyorsun ya, iş kaytarmak ya. Geç dükkan. Adamın asabını bul. Yürü. Ne geçmiş olsun kardeş, ne bak yani?
Eyvallah ya. Çok sağ ol ya gerçekten.
Ya oğlum 3 tane bardağın şeyini yapıyorsun hala ya. Allah Allah ya.
Şevo.
Ha.
Ben de seni arayacaktım lan. Oğlum dükkana kedi girmemiş ya.
Ha iyi, kedi girmediyse iyi. E herhalde oğlum kedi girmeyecektik. Ya ne olacaktı ya lan?
Kedi girse daha iyi lan. Al buyur. Olsen ortalığı toparlarken buldu. Emrecan'ın oyuncağı. Oğlum düşünebiliyor musun? Bak çocuk o kadar kızgın. Geliyor benimle konuşamıyor, dükkanı dağıtıyor. Buradan çıkarıyor hırsını.
Vallahi kardeş ne yalan söyleyeyim, benim de aklıma geldiydi yani hani acaba Emrecan mı diye de. Bahçede oturuyordu. Şöyle parmağında da ufak bir kesik vardı.
Nasıl lan? Oğlum hastaneye götürelim çocuğu, iyi mi lan?
Lan yok abartma ya, ufak bir çizikti şöyle. Sordum bir şey de demedi. İçine atıyor çocuk belli ki.
Of lan Şevo. Of lan. Oğlum ben hiç iyi bir şey yapamayacak mıyım aga ya? Hiç güzel bir şey yapamayacak mıyım? Neye elimi atsam kuruyor arkadaş. Buradan dedim gideyim kendime dedim yeni bir hayat kurayım. Kore'ye attım kendimi. Ulan <laughs> baka baka tırıs tırıs geri geldim ya. Çocuğa dedim sahip çıkayım, çocuğu yanıma alayım. Lan çocuk benimle konuşmuyor. Ben nasıl bir insanım ya?
La oğlum tamam bir kere bir ağzından iyi bir şey çıksın la. Keşke gitmeseydim diyeceğine iyi ki dönmüşüm diyeceksin aslanım. Bak şimdi sen dönmeseydin Emrecan'a kim sahip çıkacaktı? Tamam eyvallah. Çocuk şimdi sana kızgın. Ya ama bu sonsuza kadar böyle gidecek değil ya. Elbet barışacaksınız kardeş.
Düzelir mi diyorsun lan?
He düzelir tabii. Niye düzelmesin ya? Allah Allah. Kardeşim sen rahat ol. Seni bu derdinde yani herhalde yalnız bırakacak değiliz yani lütfen.
Allah razı olsun kardeşim ya.
Eyvallah. Ya hadi bir çay getir de içek bari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.